Abi gönderemedi, kollarının altına sığınmayı tercih etti ha?
Bora Yıldız'ın oteldeyse çabuk çıkın. Polis geliyor.
Ya vicdan. En sevdiğim müessese. Sende var mıydı ondan? Hı? Gözde niye bunu yapıyorsun ya? He? Niye benim kanımı oynatıyorsun?
İnmeyecek misin? İnsene. Ay çocuklarından mı utanıyorsun yoksa?
Orayı bir çıkarsınlar önce. Sen nasıl utanmadan ineceksin peki bu arabadan? Hı? Nereye?
Gel gel. Bir de çocuklarını anlat bakalım. Bu bariyerleri buraya niye koydurdun?
Baba, sen mi koydurdun bu bariyerleri buraya? Ha?
O korumaya çalıştığınız Bora satın aldı. Sonra da mahkemeye verdi. Bende bir ilgisi yok.
Ateş'in senedinin de seninle bir ilgisi yok değil mi?
Ne senedi? Baba ne senedi? Anne?
Baba sen ne yapıyorsun ya? Ha, ne yapıyorsun?
Merak etme kızım, her şey kontrol altında. Sen babana güven. Buraları zaten sizin hakkınız. Hakkınız olanı alacaksınız, o kadar. Önce fazlalıklar bir temizlensin. Ben bunların hesabını soracağım sana.
Hı. Niye? Ne oldu? Ailen gerçek yüzünü gördü diye mi üzülüyorsun? Geç bile kaldılar.
Haber yok mu Uzan'dan?
Yok. Ama Gözde'yle konuştum. Sana bir teklifi var. Diyor ki ben imzayı kızlık soyadımla attım. Yani istiyorsan hisselerin kazanımı konusunda evlenmeden önce imza verdim diye beyan verebilirmiş.
İyi evlenmiş o zaman herifle.
Ne bileyim herhalde köşeye falan sıkıştı. Bir de bebekle ilgili falan da yalan söylemişti ya. Başka ne olacak?
Sonra da vazgeçti.
Yani bir kumar oynadı, işte elindeki her şeyi ortaya koydu.
Elinde bir tek ben kaldım.
Biraz öyle.
Ergüveni kazanamadı. Beni elinde tutmak istiyor.
Yani masada hala sen varsın yakalanana kadar.
Ben yakalanmam.
Gözde ile görüşecek misin?
Yok. Hiç güvenmiyorum ona.
Yani elindekiler de az buz değil.
Öyle olsun. Sonunda ben kazanacağım.
Söyle Gözde.
Abimle görüşmek istiyorum.
Abinin seninle görüşecek bir şey yokmuş.
Teklifimi ona söyledin mi?
Söyledim, sana güvenmiyormuş.
Yanında mı şu an?
Dur biraz uzaklaşayım.
Lal, bak abimi ikna etmek zorundasın.
Sana tekrar güvenmesini sağlamamız lazım.
Bugün sizi Körfez'den kaçarken gördüm. Evren yanımdaydı. Eğer başka bir niyetim olsaydı orada söylerdim. Ben abime gerçekten yardım etmek istiyorum ya.
Sen Evren'in yanında dur. Bana yapacağı her şeyi önceden haber ver. Bu arada yem olmadığına inanırsa senin samimiyetine güvenir belki.
Savcıyla görüşecek bugün.
Evren mi?
Evet. Ne konuştuklarını öğrenmeye çalışırım.
Tamam, haber ver. Evren otel hisselerini satışa çıkarmış. Gözde'den de imza istemiş. Ben de verme dedim.
Yanlış yapmışsın. Yani eğer Gözde bize istediğimizi verecekse Evren'e yakın durması lazım. İstediğini yapması lazım.
Ya tamam da hisseleri satmaya başlarsa onun sonunu alamayız ki.
Ya Lal birkaç milyon dolardan bahsediyoruz. Onun olsun ne olacak?
Tamam.
Gözde aradı. Bu Evren yine bir hazırlık içindeymiş.
Kimdir o?
Vallahi soruşturdum, pek öyle değil. Hazırlık büyük, misafir de büyük.
Kim?
Jefferson geliyormuş.
Jeff geliyor. Demek ki hisseleri devrettiğimin haberini aldı. Bu Evren de yeni Bora olmaya niyetlendi herhalde.
Bora adamı izah edemeyiz. Kimin hissesini kime satıyorsun der.
Ben anlatırım. Yani yeter ki Ergüven'den önce konuşayım.
Ya buradan çıkamıyoruz ki. Sen buradan çıkacaksın da Jeff gelecek de sen Evren'den önce göreceksin de ikna edeceksin de.
Halledeceğiz. Başka kurtuluş yolumuz yok. Ne yapalım?
İstediğini aldın. Bora'nın peşini bırak.
Senin şu yalanın ortaya çıktıktan sonra sen abinle karşılaştın mı hiç? Sana benden daha mı kibar davranacağını düşünüyorsun?
İstersen bırak o kısmını da ben düşüneyim.
Tabii tabii olur.
Beni bir tercih yapmak zorunda bırakıyorsun. Bana senin gibi davranan bir adamı mı seçeyim, abimi mi?
Tabii ki benim gibi davranan bir adam. Çünkü senin her türlü bahanene rağmen ben hala seninle birlikteyim. Bana aşıksın.
Yalnız orada biraz yanılıyorsun. Aşk maalesef sonsuza kadar sürmüyor. O yalnızca masallarda oluyor. Ha, bir de eski karınla Faryalı arasında.